Star Wars'un yaratıcısı George Lucas, çocukluk yıllarında Flash Gordon dizileri gibi televizyon programları ve bilim kurgu temalı çizgi romanlarla ilgileniyordu. Büyüyüp sinemacılık kariyerinde ilerlemeye başladığında George Lucas, 1973 yılında kendi film şirketi olan Lucasfilm Stüdyosu'nu kurdu. Çocukluğundan itibaren hayranı olduğu Flash Gordon adındaki bilim kurgu temalı çizgi romanı filme uyarlamak istedi fakat haklarını satın alamadı. Ve kendi özgün bilim kurgu filmi olan meşhur Star Wars'u yazmak için işe koyuldu. Star Wars oluştururken pek çok farklı eserden ilham aldı. Star Wars'un ikonik boşluğa doğru akan yazıları, haklarını alamadığı Flash Gordon serisinin dizilerindendi. Jedi'ların insanları ikna ederken kullandığı Force, Dune kitap serisindeki Voice ismindeki Bene Gesserit numaralarına benziyordu.
Come here, kneel.
Lucas batılı eserlerden etkilendiği kadar doğulu eserlerden de etkilendi. Star Wars'ta Japon yönetmen Akira Kurosawa'nın The Hidden Fortress filminden oldukça fazla esintiler vardı. Bunun haricinde Star Wars'un senaryosunun temelini Joseph Campbell'ın ortaya koyduğu kahramanın yolculuğu konsepti oluşturuyordu. Senaryo yazım sürecini Mart 1976'ya kadar sürdüren George Lucas, 4 farklı senaryo taslağı oluşturdu. Star Wars'un yapımı Lucasfilm tarafından üstlenilirken dağıtımı 20th Century Fox üstlendi. Filmin dış mekan çekimleri için çoğunlukla Tunus çölleri tercih edildi. Luke'un Tatooine'deki evi sahneleri Tunus'taki Hotel Sidi Driss Oteli'nde çekildi. İç mekan çekimleri için Londra'daki Elstree stüdyoları kullanıldı. Set tasarımları Ralph McQuarrie'nin konsept resimlerinden temel alınarak tasarlandı. Çekimler Tunus'ta başladı ve birçok teknik aksaklıkla karşılaşıldı. Pek çok uzaktan kumandalı R2-D2 üniteleri bozuldu. C-3PO kostümünün bir bacağı kırıldı ve set ekibinde bedevi şansı olsa gerek çöle çok nadiren yağan kış yağmurları yağmaya başladı ve program aksadı. Yaklaşık 2,5 haftada Tunus çekimleri bitti ve iç çekimler için İngiltere'deki Elstree stüdyosuna gidildi. Britanya yasalarına göre çekimler en geç 17.30'a kadar devam edebiliyordu. Bu da çekimlerin gecikmesine sebep oldu. George Lucas filmin görsel efektleri için Lucasfilm bünyesindeki Industrial Light and Magic adındaki görsel efekt stüdyosunu kurdu. Bu stüdyo Star Wars filminin 400'e yakın efekt sahnesini 2 yıldan kısa bir sürede bitirmekle görevlendirildi. George Lucas o dönemlerde bilim kurgu filmlerinde sık kullanılan elektronik müzikler yerine orkestral müzikler tercih etti. Lucas müzikler için John Williams ile anlaştı. Besteler 1977 Mart ayında Londra'daki Anvil Stüdyosu'nda 86 kişilik Londra Senfoni Orkestrası tarafından kaydedildi. Williams'ın sunduğu epik duygu Star Wars'un unutulmaz müzik temasını oluşturdu. Lucas filmini 25 Mayıs 1977 yılında gösterime soktu. Başlarda 32 salonda gösterime giren film zamanla çok popüler oldu ve kültler arasına girdi.